Şut Volkan! Lan çekme.
Sen devam et.
David ve Emre giriyor oyuna. Şimdi Arda kullandı. Bir kafa! Top az farklı dışarıda. İnanılmaz bir pozisyon daha yaşıyoruz sayın seyirciler. Mükemmel bir kafa Servet'ten ama top az farkla dışarıda. 75. dakikaya girdik ve durum halen 0-0, Galatasaray üstünlük sağlıyor pozisyonlar olarak. Şimdi Ümit Karan aldı. Ümit Karan. Halen Ümit Karan. Halen Ümit Karan. Şimdi topu kaybediyor. Lincoln'den çok kötü bir faul, kart çıkabilir. Hayır, kart yok. Lugano. Uzun bir top. Savunma uzaklaştırıyor. Şimdi Alex. Güzel. Semih. Son anda Servet. Semih de Sanctis. Çok komik bir pozisyona girdi Galatasaray. Milan Baroş, Milan Baroş kaleye gidiyor. Milan Baroş kim tutacak? Milan Baroş! Milan Baroş! Milan Baroş! Atıyor! Atıyor Milan Baroş. Şeytanın bacağını kırıyor. Milan Baroş derbide 1-0. Galatasaray 1-0 önde. Fenerbahçe 0, Galatasaray 1. Ali Sami Stadı patlıyor adeta. Cehenneme dönüyor. Oyunu başlattı Fenerbahçe. Şimdi Arda. Arda. Arda topu kaybetme Arda. Arda topu kaybetti. Topu aldı. Gerçekten mükemmel aldı Mehmet Topal. Milan Baroş. Milan Baroş. Aynı golün pozisyonu. Milan Baroş. Milan Baroş. Volkan mükemmel tutuyor. Milli kaleci süper tutuyor. Ümit Karan. Ümit Karan. Ümit Karan gitti. Ümit Karan gidiyor. Ümit Karan aşırtma. Top dışarıda. Top dışarıda. Can Arat giriyor.
Nonda yalla.
Ya Nonda'yı sikeyim. Hasan Şaş'ı sokacağım. Lincoln. Lincoln gidiyor. Samba yapıyor. Lincoln gidiyor. Sambacı gidiyor. Lincoln gitti. Lincoln şut pozisyonu. Lincoln! Gol! Gol! Lincoln! Cassio Lincoln! Top direkt çarpıyor kalecinin arkasına ve gol! Ve gol diyorum. Mükemmel geldi diyorum. Mükemmel gördü diyorum. İğne deliğinden bir gol. Lincoln 2-0 oldu. 88. dakika. Lincoln'den efsane bir gol.
Milan Baroş topu aldı. Milan Baroş içe gidiyor. Milan Baroş. Milan Baroş. Milan Baroş, top direkte patlıyor, aman Allah'ım. Fenerbahçe darmadağın. Kivil. Kivil gidiyor. Topu kaybetti. Hakan Balta. Şimdi tekrar Kivil. Kivil döndü. Kivil döndü. Döndü. Topu kaybetti. Taç Galatasaray'ın. Lincoln. Casio Lincoln. Mükemmel bir gol atmıştı daha demin. Lincoln. Lincoln. Volkan. Taç. Fenerbahçe ve maç bitiyor. Ve maç bitiyor. Derbi bitiyor. 2-0 Galatasaray alıyor. Hey, vielleicht wird's auch 2-0 heute, Mann.
Ich hoff's.